Ee, ne yapıyorum? Göstereyim size, size arkadaşlar. Şu an arkadaşlar size ben silahımı tanıtacağım. Şimdi göstereyim mi ben size hemen? Şöyle bir kılıcımız var arkadaşlar, şöyle bir. Böyle bir kılıcımız var arkadaşlar. Güzel böyle. Ondan sonra şöyle bir tane daha kılıcımız var. Böyle zırhı var, açıyoruz bunu. Arkadaşlar tahta arkadaşlar böyle bir güzel bir tahta kılıç. Böyle bir tahta kılıç arkadaşlar. Koyalım, bekleyin. Ondan sonra arkadaşlar elimde şöyle bir tabancam var. Yani, e, bunun içine on altı tane mermi sığıyor arkadaşlar. İçine beş tane ateş edeceğim. Göstereceğim. Şarjör böyle geniş. Böyle. Ben çekiyorum. Ateş ediyorum arkadaşlar. Sekti. Mermi burada arkadaşlar. Mermi görmüş olduğunuz gibi. Buraya mermi. Bir tane ateş ediyorum. Bir kere daha tablete sekti arkadaşlar. Şöyle ikinci mermi. Ondan sonra ondan sonra üçüncü. Arkadaşlar şöyle ateş ediyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ediyorum ateş. üç, iki, bir. Bir kere daha sekti arkadaşlar. Burada dört ve son bir tane kaldı. Öbür mermi kayboldu gitti arkadaşlar. Evet, silahlarımı görmüş olduğunuz gibi böyle. O tahta kılıcın arkadaşlar şöyle bir koruması var. İçine koyuyorsunuz. İçine koyduktan sonra güzel de duruyor böyle büyük gibi. Tahta kılıçlarımız vardı. Tahta kılıcın koruması vardı böyle. Koyduk ya bunu kenara. Ondan sonra e, plastik şöyle bir kılıcımız var. Osmanlı Devleti'nden kalma gibi bu ne? Ondan sonra e, bu var. Ondan sonra en güzel arkadaşlar şöyle bir po polis tabancasına benziyor değil mi? Polis tabancasına benzer güzel bir şöyle bir güzel bir havalı bir mafya tabancası, polis tabancası hepsine benziyor valla. Böyle bir tabancamız vardı bir de. Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. Bence gayet güzeldi. E, bu binlerleri niye ben Koydum. Hani saçma değil mi bu minderler? Niye koydum? Çünkü petek var, ateş edeceğim için bir de şişmesin diye. Kalkın kız sus Allah aşkına. Ula, ula bizim bir tane kıvırcık diye bir kuş var. Bu da cikcikliğe gidiyor. Ula her videonun içinde cikciklerin içine diyorum videonun ama. Poponu keseceğim senin bekle. Poponu keseceğim senin. Sus. Küçük. Küçük bebek. Kıvırcık. Kıvırcık sus. Ah kıvırcık ah. Ee, buraya o yüzden koydum zarar falan verir diye, çizilir diye. Mermileri e, azıcık bir büyük mermiler. Şöyle mermiler bayağı büyük. Yani o kadar da büyük değil ama neyse. Sizce hangisi daha güzel ya? Bence e, ben buna puanımı kaç veriyorum arkadaşlar? Plastik şöyle bir. Benim puanım bunda bir, bir buçuk arkadaşlar. Bunu sevmedim. Güzel. Kötü. E, ben bunu bayağı kullanıyorum. E, buna ben e, e, kaç puan vereyim? O, o üzerinden kaç? E, buna on üzerinden beş veriyorum arkadaşlar. Yerine. E, sıra bunda arkadaşlar. E, bu çok kullanışlı. E, ben e, on üzerinden dokuz veriyorum. Niye dokuz? Niye bir tane e, eksik puan eksilttim? E, benim en sevdiğim tabanca ama içine on altı tane mermi sığayım. E, on altı tane mermi sığmasına rağmen çok fazla koyunca ay kendisine sus sus. Neyse arkadaşlar, eski zaten çıktı. Evet, dikkatinizi dağıtırsa neyse boş verin, dikkatinizi dağıtmasın. E, siz bana odaklanın. Bu var ya, bunun içine on altı tane sığıyor ama on altı koymama rağmen ikili atıyor. Sonra sonra tekli atmaya başlıyor. Yani yayında bir sıkıntı var bunun, ondan aslında bayağı bir kullanışlı, yani bir güzel. Buradan ortadan ikiye ayrıldı. Zaten tamir ettim. Nasıl tamir ettiysem artık içine koydum, tamir ettim. Burada bir tane bant çektim, bir şey olmaz, açılmıyor. E böyle güzel de gidiyor. Bence gayet iyi. Silahlarım işte, silahlarım. Şunu da bir, bir kılıfını takayım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Takıyorum. Bakın böyle. Gördünüz mü? Çok güzel bir kılıfı var değil mi arkadaşlar? Bence gayet güzel bir kılıfı var. Şöyle koyuyorum. Çırt çırttı bakın burası. Çırt çırttı. E, böyle koymalı. E, demir burası. Şuraya yapıyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz. Şöyle birleştiriyor. Birleştirdim. Çık diye oturdu. Birleştirdim arkadaşlar. Bir daha da çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Tamam. Bunu koyduk. Bu ana puan verdik. Güzel. Bu ana puan verdik. Mermilerini koyayım şuraya arkadaşlar. Buradan mermileri. Şuraya da koyayım mermileri. Güzel.
Bence bugünlük video gayet güzel olmuştu. Siz ne dersiniz? Bence gayet iyi. Herkese görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman abone olup like atıyoruz. Yani zaten abone olup like atıyoruz. Zaten bunun amacı abone olup like atmak videolar arkadaşlar, biliyorsunuz. Herkese görüşürüz.